Aşkım yemek hazır gel. En sevdiğin şeyleri yaptım, haberin olsun. Güzelce ne hamburger yaptım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Ve süslü kurabiyeler yaptım. Bir tane de standart kurabiye yaptım. Bunları çok seviyorsun aşkım. Hadi neredesin? Gel de ye hemen. Bak soğuyor aşkım, gel. Vallahi nerede bu ya? Yine ne peşinde? Bak cevap da vermiyor. Fakir aşkım hadi bak seni bekliyorum.
Geldim ya geldim. Oo vallahi çok güzel kokuyor. Şimdiden ellerine sağlık ya. Vallahi var ya bir koklayayım. Oh be oh be, dünya var ya. Vallahi böyle yemekleri görünce var ya iştahım var ya full açılıyor ya. Aç olmasam bile aç oluyorum ya. Vallahi aşkım bugün işte ben kilo alacağım, haberin olsun. Ben karışmam ha.
Ya öyle deme şimdi. O zaman sen de spora yazıl ki kilo alma. Bak eğer spora yazıldığında başka kızlar görürse kızarım ha. Hmm.
Yok ya vallahi ben kendi derdimdeyim. Bir de başkasıyla mı uğraşacağım? Yok ya benim karıcığım var ya, onunla ne güzelim.
Allah Allah, tabii öyle olacak. Tamam şimdi şu yemeklerini ye, soğutma. Vallahi bak daha işimiz çok, hadi hadi bak daha çöpler atılacak.
Ya vallahi şu çöpleri var ya keşke biri gelse de alsa. Neyse ya atarız, başka ne işimiz var ki?
Ya burayı temizlemek gerekiyor. Zoba falan var ya çok değişik.
Nasıl yani? Ya ben daha onu yeni temizledim. Bir şey yok vallahi, söküp çıkartmaya uğraşmayalım ya.
O zaman ütü falan var, onlar yapılacak. Bulaşıklar yıkanacak. Bunları ben yapmayacağım, sen yapacaksın.
Allah Allah bak ya, niye ben yapıyorum, beraber yapalım en azından, olmaz mı?
Niye yemekleri yerken yiyorsun? Sorarken bana mı soruyorsun yap diye? Allah Allah. Neyse hadi benim işlerim var, makyaj yapacağım.
Arkadaş vallahi ben anlamadım ya. Ne güzel yemek yiyecektim. Şimdi iştah miştah da kalmadı. Neyse bari biraz şunlardan yiyeyim de geçsin ya. Ya vallahi doğru da söylüyor. Ben gitgide kilo da alıyorum ya. Ne olacak bilmem. En azından bir spora falan yazılsam ya. Neyse ya bakarız bakalım. Şimdi şunlara bir yiyelim afiyetle ya. Oh.
Komiserim daha demin buradaydım. Vallahi koskoca bir şeydi. Zar zor kurtardım kendimi.
Tamam kardeşim bakacağız diyoruz ya. Vallahi var ya bu neymiş ya, çıkabilirsin kardeşim. Allah Allah bu nereden çıktı şimdi ya? Kardeşim benim karşıma çıkmadı bu ya. Bir anons geçsem olur ya. Dikkat dikkat. Kardeşlerim, polis arkadaşlarım, mahalle sakinleri, şehir kalabalığı, beni iyi dinleyin. Dışarıda gezen bir tane robot var. Onu gördüğünüz zaman direkt polis karakoluna benim yanıma gelin.
Ha, polisi de arayabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama onun yanına gitmeyin, iyi bir şey değil o. Size zarar verebilir. Gördüğünüz an hemen uzaklaşın veya polis karakoluna doğru koşun. Bana haber edin. Benim adım Kerem Komiser. Kime söylerseniz beni gösterir. Tamam. Anonsumuzu da geçtiğimize göre ben bu robotu bugün bulurum arkadaş. Bu robot neymiş böyle ya? He? Bu Kerem Komiser değil miydi ya? Ne robotu ya? Of ya of, bu sefer de başımıza robot geldi ya. Arkadaş adam akıllı yaşayamıyoruz şu şehirde ya. Niye böyle oluyor ya? Neyse ben şimdi dikkatli dikkatli gideyim de gireceğim yerlere. Robot falan benim karşıma çıkmasın. Ne olur ne olmaz. Zaten bütün şanssızlıklar beni buluyor.
<laughs> Bu şehri tamamen ele geçirmeme az kaldı. Herkes benden korksun. Boşuna anons yapıyorsun polis. Seni de yakında bulursam biteceksin. <laughs> Neyse, şöyle biraz şehirde gezelim. Bakalım insanlar ne yapıyor. Herkes beni duysun. Bu şehrin yeni sahibi benim. Artık bir şey olunca bana geleceksiniz. Duydunuz mu? Of ya, of ya, niye kimse beni duymuyor? Ben o kadar kötü birisi değilim. İnanın bana. Sadece kötü insanlarla savaşıyorum. Neyse, biraz şehirde gezelim bakalım. Hmm, hangi eve girsem acaba? Ee, şu eve gireceğim. Bu ev biraz güzel. Bakalım içinde kimler varmış. İnşallah güzel şeyler vardır da. Bakalım. Biraz da eğlenme zamanı ya. Canım sıkılmıştı hem. <laughs> Ee, hadi bakalım girelim. Aç kapıyı.
He? Bu ses de ne ya? Allah Allah, bu nereden geldi ya? Neyse ben yanlış duyuyorum herhalde ya. Vallahi kafayı yiyorum.
Sen kapıyı açık unutmuşum bak. İçeri gireyim mi? <laughs> Merak etme, bir şey yapmayacağım. Ben sadece robot kızım. Bir şey yapacağım yok.
Ne? Beni nereden gördü ya? Neyse en azından bir kapının önüne çıkalım. Hem Kerem komisere de çaktırmadan gidip söylemiş olurum.
Merhaba güzel şey. Senin adın ne bakalım, konuş benimle. Bak, bir şey yapmayacağım, tamam mı?
Benim adım ne mi? Ya vallahi bir şey yapma, yeme beni. Bak ben kötüyüm. Şurada zengin var, onu ye. Onun tadı daha güzeldir. Bana baksana ya, üzerim falan yırtık. Ben var ya e, ben yenmem yenmem. Benim tuzum da eksik olur, baharatım da. Bana ne kadar atsan da yenmem. Ya insan yenir mi? Bak ben sana tavuk ısmarlayayım. İçeride hamburger var, kurabiye var, onlardan söyleyeyim.
Senin gibi yakışıklı kişiyi yer miyim? Yemem. Ay sen ne kadar güzelsin böyle. Adın neydi senin, söyle bakayım.
He, yakışıklı mı? Hayda var ya, böyle şeyler hep benim başıma geliyor. Ben evliyim evli. Benim adım benim adım da fakir. Ne diyeyim şimdi ya, söyleyeyim. Ben evliyim hem.
Ne? Evli misin? Sorun yok. Kimle evlisin bakalım? Ben onu hemen halledeyim, bekar ol.
Ne?
Vallahi yok kardeşim. Ben evliyim ve karımı sana söylemem. Allah Allah, hemen bekar ol diyor ya. Kardeşim zorlama ya, bana ne?
Ne? Fakir başka bir kızla mı konuşuyor? Demek beni aldatıyor. Kimle konuşuyor bu yine? Bir de evimizin önünde yapıyor bunu. Senin gibi insan olmaz olsun fakir. Senden ayrılacağım. Fakir, kiminle konuşuyorsun?
Burada mıydın ya aşkım? Aşkım sakın kapının önüne çıkma. Bu çok tehlikeli, sakın. Bak vallahi bilerek yapmıyorum, sakın.
Çıkmayayım da görmeyeyim değil mi yaptığın şeyleri? Senin gibi adam olmaz olsun. Gittim sana aşık oldum. Seni seviyorum dedim. Ama senin bana yaptığına bak. Bütün erkekler böyle.
Ya vallahi bak senin için sıkıntı. Yapma yapma.
Demek bu he? Tamam, dışarı çıkabilirsin. <clears throat> Ay sesime ne oluyor be? Neyse böyle konuşayım. Ee, dışarı çıksana, biraz oyun oynarız. <laughs>
Bir de benimle dalga geçiyor. Senin gibi adama yazıklar olsun fakir. Yazıklar olsun. Beni ne hale düşürdün. Neyse bundan sonra Miray diye birisi yok. Duydun mu?
Sen istedin. Vallahi dışarı çık o zaman da gör. Ben kiminle konuşuyorum anlarsın. Of ya, ne duruma düştüm.
Ne? Bu da kim? Bu da ne fakir? Aşkım bu kim? Bu ne? Bu ne yapıyor burada?
Ben de bilmiyorum. Bir anda kapımın önünde böyle birisi var. Sonra geldi. Ne oluyor anlamadım. Bana değişik değişik şeyler söyledi. Sen de duydun. Vallahi dışarı çıktım da böyle bir manzarayla karşılaştım aşkım.
Ee, merhaba arkadaş olabiliriz. Lütfen bize zarar verme, tamam mı?
Vallahi billahi hiç bilmiyorum. Hmm, ne yapsam ki? Ama ben fakire aşık oldum. O ne olacak? Bundan sonra fakir benim.
Miray aşkım sana şimdi bir şey diyeceğim. Üç dedim mi koş, tamam mı?
Tamam. Sayınca haber et bana.
Bir, iki, üç, koş.
Ne? Fakir, aşkım nereye gidiyorsun? Seni ben bulacağım. Seni başka kişilere yar etmeyeceğim. Bundan sonra benimsin fakir. Benim. Kimseye yar etmem seni. Duydun mu?